Roblox Türkiye'de kaç ya bayağıdır yasak. Ben de şu an yani Roblox'ta
Bir oyunu var. O oyun da Roblox.
Yani bunun izlenme ile falan hiç alakası yok. Şimdi hesabımızı oluşturalım önce. Buradan ben yaşımı seçeceğim tabii ki de gerçek yaşım bu arada. Gerçek yaşımı giriyorum, hiç kimse merak etmiyordu ama.
Aklında tut, olmuyorsa bak yaz avucuna. 1 Kasım sabahı gelme beni boğazla.
Bir avatarımın ki o
Of of of, yine kafamda bir şey var yine.
O
Of of of.
Bunu al abi, bunu nasıl alacağım?
Nereyi aramalıyız ya?
Ver bunu bana. Ya
Ananın amına koyayım.
Acaba Roberto Carlos gibi.
Senin o amına koy.
Tamam, devam etmek için herhangi bir yere tıkla. <laughs> Mavi Kilit'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Top nerede? Adam gol attı ama. Ben niye yine kayamıyorum? Ya kardeşim. <laughs> Ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Yeter yeter.
Ya gol yedim yine orospu. <laughs> Join game. Oo, 86'yım lan. Üf, baba. İşte bu.
Buzdolabı gibi. İnanılmaz.
Bakona Oğlum bu kırmızı oldu, ölmesi lazım. Bir kere seviye geçtim işte, 500 TL ödül. Ne 500 dolar ama. 500 dolar için mi ölüyorum lan ben? Oğlum kara muhafız diyor, üçgen resmi var. Ödül havuzundaki para attı. Kaç dolar oldu? 10 dolar ama. 10 milyon.
1 milyar.
Beni göndere ezi kuzici yabotennim. Ezi kuzici tenim. Kuziciya bovetenim ezi kuziciya. Kuziciya tenim.
Kazandım. Obez. Kendim. Gir gir. O kapıyı.
Yeter yeter.
Ez kuzi çetenim. Kuzi yabo vetenim. Kuze. Ez kuzi çetenim. Herkes girmiş ya. Ez kuzi tenim. Kuzi çetenim. Kapıyı. Oo, geçtim her yere. Vay canına, sadece bu kadar. Çok konuşuyorum baba. Çok konuşuyorum. Hangi oyuncu 8 ben. Baba. 10 milyon yazıyor lan daha. Beni mi kandırıyorsunuz lan? Öldürürüm bak he. Bu ne? Ne deniyor?
Mu bu dangalak mı bu ne bu anlamadım.
Oğlum kafanızda
Element uydurmayın. Tahta yok.
Fall Guys'tan çalmışlar bunda.
Senin o amına koy.
Oğlum ölün artık. <laughs> Para benim olacak. Para benim için çok önemli. Aşağı düştüm. Ananı en alta düştük bir de. Oğlum ölün lan artık. Bir saattir en üstte kaldım, şimdi öleceğim lan. Oh geçtim.
375 bin IQ'm olduğu için.
Bu, ne bu?
Deniyor mu bu dangalak mı bu?
BTS. VS atalım. 1 vs 1. Tek lan ananı, iki tane adam geldi. Gel baba gel gel. Hop.
Şimdi yola çıkıyorum, dağları taşları aşacağım geleceğim. Seni yakalayacağım, senin avradını sikeceğim.
Ya son saniye. Oley diyor ne? Ananın. Kimse bana vurmadı ama takım olarak. <laughs> Benim ikna altı bacak.
Ne diyor la? Çük mü diyor?
Aha biz aynı takım olduk. Lan ya öleceğiz. Oğlum öleceğiz.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Senin götünün aslarını
Tık 3. 5. ikinciye denk geldi o da. IQ testi diyor ama. <laughs> IQ testi ne abi? Gerçekten mi IQ testi? IQ'su 186 2 ne? Please stand up.
Kim götümü elledi benim?
Kardeş ben
Ben sana ne yaptım?
didn't want you anymore because they thought you were mal. Mal olduğun için ailen seni öldürmüş ama.
Aklında tut, olmuyorsa bak yaz avcuna.
Annem gil <laughs> beni istememişler. Çünkü ben malmışım. Bu adam da demiş ki ben seni şey kaçırdım dedi yanlışlıkla tabii.
Biliyoruz oğlum.
Evet, stak mı tak ne diyorsun? Pembe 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 pembe. Kadın. Oğlum bak bu şey çıkmasın. Dükkanın ortada vardı bir tane. Adam diyor ki biz sana 200 tane oda hazırladık diyor. 200. odada bitirirsen diyor IQ'un 200. 5. odada kalırsan çıkarsan diyor IQ'un 5 yani malsın diyor.
Tamam kardeşim.
Baba low IQ falan bak, ayıp oluyor, öldürürüm. <laughs> Odamıza geldik. This touch button touch it test şey falan filan işte. Ama onun
Ananı sikeyim.
Bırakın lan beni ibneler.
Watch your kill red kill battle. Tamam kardeşim şöyle yap. Burası çok şey ya, baskı olduğu için. Hop. Hop. Yolu bul diyor bu Labirent'ten, Labirent'ten. Sağdan sağdan gidiyor baba. Bura çıkmaz. Şöyle sağa kırdık mı olmadı. Buradan.
Biliyoruz oğlum.